Tanrıverdi. Artık gece bensiz dışarı çıkmanı istemiyorum.
Ne?
Ayrıca gündüz de.
Fatoş!
Ayrıca telefonunu bana yönlendirmeni istiyorum. Ben açacağım telefonunu. Ben cevap vermek istiyorum. İçim rahat etmiyor.
Aa ben boğuluyorum ama.
Üf, ama seven insan kıskanır.
He.
Ya.
Oo.
E yani.
Ama gerçekten çok ağır geliyormuş insana ya.
Anladın mı şimdi?
Üf, baygınlık geldi ya.
Nasılmış?
Aşkım pardon ya, çok hanzo bir durummuş bu.
Evet işte.
Tamam. Bak bundan sonra dikkat edeceğim. Vallahi kendimi kontrol etmeye çalışacağım.
Ay, sen çok tatlısın ya.
Biliyorum.
Ama ben de hiç fena değilim değil mi? Hı?
Deli misin ya? Şahanesin sen. Yalnız şu dekolte olanı bir çözüm bulalım. Bak beni bozuyor bu.
Ay ben döverim seni ama döverim ben seni. <laughs>
Ne kadar doğru bir tespit yapmışım ya. İlişkiler konusunda uzman sayılırım. Tipim böyle. İnsanın gözünden şıp banadak anlayabiliyorum.
Ne diyorsunuz Burhan Bey?
Birkaç haftadır hissediyordum ama söylemek istemedim. Çünkü mükemmelliyetçiyim. Ne yapayım? Tipim öyle.
Söyleyin, çekinmeyin.
Siz ve Tanrıverdi. Çok enteresan bir ilişki bu.
Nesi enteresan?
Şöyle. Hiç anlamıyorum böyle şeyleri söylerken. <coughs> Fatoş Hanım, sizde oğlunu görüyor, siz de onda annenizi görüyorsunuz.
Ne?
Tabii, farkında değil misiniz? Hı? Hiç farkında değil misiniz? Birbirinizle olan ilişkinizi düşünün. Öyle tatlı sert kavgalar, birbirini kollamalar, beraber hareket etmeler, mıç mıç. Durumu şöyle özetleyeyim o zaman. Durum çok açık. Siz burada uzakta olduğunuz anneniz ve oğlunuzu birbirinizde buluyorsunuz.
Ay hakikaten ya.
Ya, ya. Editör çaycı ilişkisinin alt metninde anaoğul ilişkisi yatıyor. Onun içinde saçma sapan bir ilişkiniz var. Nasıl bir analiz?
Ay biz bunu nasıl düşünemedik şimdiye kadar?
Gerçekten çok acayip bir analiz.
Ya, ya. Şu sıralar duygusal kanallarım çok açık. Ondan oluyor. Aşık olmak istiyorum.
Canım yavrum benim gel.
Anam.
Hii!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.